Merhaba arkadaşlar, hücre zarıyla devam ediyoruz. Hücre zarı hücreyi dış ortamdan ayıran canlı, esnek, ince, seçici, geçirgen bir yapıdır. Hücreyi koruyor, sarıyor ve hücrenin dağılmasını engelliyor. Bu yapıyı açıklayan görüşe biz akıcı mozaik zar modeli diyoruz. Singer ve Nicholson tarafından önerilen bu modele göre hücre zarı protein, lipid ve karbonhidrat moleküllerinden oluşmaktadır. Peki bir hücre zarı nasıldır arkadaşlar? Bakın çift sıralı fosfolipid tabakasından oluşur. Eğer yağların üzerinde glikoz varsa glikolipid adını alır. Proteinlerin üzerinde glikoz varsa glikoprotein alır arkadaşlar. Bir de hücre zarında kolesterol bulunabilir arkadaşlar. Ama kolesterol hayvan hücresinin zarında var arkadaşlar. Bitki hücresinin zarında kolesterol asla bulunmaz. Bu da bu kolesterol de hayvan hücresinde zarın dayanıklılığını ve geçirgenliğini artırır. Bunlar kanal proteinler arkadaşlar. Ee, fosfolipidlerin baş kısmı gliseroldür. Kuyruk kısmı ise yağ asitleridir. Yani şu şekilde arkadaşlar, baş kısmı şöyle, kuyruk kısmı. Baş kısmı gliserolden oluşur. Şu iki kuyruk kısmı yağ asitleridir arkadaşlar. Baş kısmı suyu seven, dışarıya bakan kısımdır arkadaşlar. Hidrofilik diyoruz. Kuyruk kısmı ise suyu sevmeyen, yani hidrofobik diyoruz. Hücre zarının yapısında karbonhidratlar, zarın dış kısmında protein ve lipitlere bağlı olarak glikoprotein ve glikolipid bulunur dedik. Eğer proteinin üzerinde glikoz varsa glikoproteinler arkadaşlar, lipidlerin üzerinde glikoz varsa glikolipiddir. Hücre zarında uyarıları algılayan reseptör olarak görev yapan, hücrelerin birbirini tanımasını sağlayan ve hücre zarının seçici geçirgenliğini denetleyen moleküllerdir. Bu moleküllerin her hücrede farklı miktar ve dağılımda bulunması ile biyokimyasal özellikleri hücrenin özgürlüğünü sağlar. Ayrıca kimliğini belirler arkadaşlar. Kimlik, özgürlük sağlayan hangi maddelerdir hücre zarında? Glikoprotein ve glikolipidlerdir. Hayvan hücrelerinin zarında zara sağlamlık ve esneklik verilen steroid olan kolesterol e, molekülü bulunur arkadaşlar. Bitki ve mantar hücreleri ile prokaryot hücrelerinin hücre zarının dış kısmında e, ekstra koruyucu bir duvar vardır. E, bu duvar bakterilerde peptidoglikan arkadaşlar. Peptidoglikan. Arkelerde Şöyle peptidoglikan. Arkelerde pseudopeptidoglikan arkadaşlar, bitkilerde selüloz, mantarlarda ise kitinden oluşmuştur arkadaşlar. Hücreyi dış ve iç etkilere karşı koruyan duvar cansızdır ve üç, e, üzerindeki geçitler sayesinde tam geçirgendir. Hücre zarında madde geçişleri şu şekilde arkadaşlar. Tabloda gösterildiği gibi küçük moleküllerin ve büyük moleküllerin taşınması olmak üzere ikiye ayrılır. Madde taşınması şöyle. Küçük moleküllerin taşınması arkadaşlar, yani küçük derken monomer maddelerin, yani yapı taşı olan maddelerin taşınması. Büyük moleküllerin taşınması arkadaşlar polimer maddelerdir. Küçük moleküller nasıl taşınır? Pasif taşıma ve aktif taşıma ile taşınır arkadaşlar. Pasif taşımada ikiye ayrılır: difüzyon ve ozmoz şeklinde. Ee, büyük moleküller endositoz ve egzositoz diye taşınır. Endositoz maddelerin hücre içine alınmasıdır. Egzositoz ise hücre dışına atılmasıdır. Büyük moleküller taşınınca bizim için burada yön önemli arkadaşlar. Biz burada yoğunluk farkına bakmıyoruz. Yani dıştan içeriye mi, içeriden dışa mı gidiyor ona bakıyoruz. Ama küçük moleküller taşınınca bizim için burada yoğunluk farkı önemlidir arkadaşlar. Mesela pasif taşımada çoktan aza madde geçişi var arkadaşlar. Aktif taşımada ise azdan çoka madde geçişi vardır. Bu şekilde madde geçişleri gerçekleşir. E, glikoz, fruktoz, galaktoz, amino asit, yağ asidi, gliserol gibi küçük organik moleküller arkadaşlar inorganik moleküllere göre hücre zarından daha kolay geçer. Nötr atomlar negatif iyonlara göre, e, nötrler negatiflere göre, şöyle şurada yazayım arkadaşlar. Şimdi küçük moleküller büyük moleküllere göre daha kolay geçer. E, nötr atomlar negatif iyonlara, negatif iyonlar pozitif iyonlara göre daha kolay geçer. Yağı çözen maddeler suda çözünen maddelere göre daha hızlı, daha kolay geçer arkadaşlar. Ee, mesela A D E K vitaminleri B ve C vitaminlerine göre daha kolay geçer. Bu şekilde arkadaşlar bunlar madde geçişini etkileyen faktörlerdir. Hani moleküllerin büyüklüğü, nötr olmaları, suda çözünüp çözünmemeleri arkadaşlar. Bunlar madde geçişini etkiler.
Peki küçük moleküllerin zardan geçişi diyelim, pasif taşıma. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiştir arkadaşlar pasif taşıma. Pasiftir adı üstünde arkadaşlar, enerji gerekmiyor. O yüzden hem canlı hem de cansız ortamda gerçekleşebilir. Bakın hücrenin pasif dediği için A T P harcamasına gerek yoktur. Pasif taşıma için gerekli olan enerji moleküllerin kendi kinetik enerjisinden sağlanır. E, moleküller zarda bulunan fosfolipid tabakasından ya da protein kanallarından iki taraftaki yoğunluk eşitleninceye kadar geçiş yapar. Çoktan aza doğru geçiş olduğu için arkadaşlar eşitleninceye kadar devam eder bu. Difüzyon ise küçük moleküllerin yüksek yoğunlukta bulundukları ortamdan düşük yoğunlukta bulundukları ortama doğru yaptıkları yer değiştirme hareketidir. Ya zaten difüzyon pasif taşıma, difüzyon ve ozmoz diye ayrılıyordu arkadaşlar. Bu da hem canlı hem cansız ortamda gerçekleşiyor. Difüzyon da ikiye ayrılır. Basit difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyon. Basit difüzyonda arkadaşlar enerjinin harcanmadığı, taşıyıcı proteinin kullanılmadığı, yağda çözünen veya yağı çözen maddeler ile gazlar fosfolipid tabakadan doğrudan geçerler. Biz buna basit difüzyon diyoruz. Kolaylaştırılmış difüzyonda ise arkadaşlar özel taşıyıcılar üzerinden ve proteinlerin oluşturduğu kanallardan geçebilirler. Yani kolaylaştırılmış difüzyonda su ve suda çözünen maddeler geçer. Basit difüzyonda ise yağda çözünen, yağı çözen maddeler geçer arkadaşlar. E, molekül büyüklüğü arttıkça difüzyon hızı da azalır tabii ki de. Peki sıcaklık, yoğunluk farkı, difüzyon yüzeyi arttıkça difüzyon hızı da ne olur? Artar. Ee, diyaliz arkadaşlar, e, bu da bir nevi difüzyondur arkadaşlar. Burada da seçilmiş moleküller seçici geçirgen zardan difüzyonuna diyaliz diyoruz. Yani diyaliz makinesine birini bağladığınız zaman arkadaşlar böbreğin görevini yapıyor. Yani böbrekteki süzülme olayını makine yapıyor arkadaşlar. Böbreklerden süzülüp atılmayan zararlı maddeler ile suyun fazlası seçici geçirgen bir zardan geçirilerek madde yoğunlukları özel olarak ayarlanmış diyaliz sıvısına alınır arkadaşlar. Hemodiyaliz denilen bu işlem sırasında hastadan alınan kanın içeriği diyaliz makinesi yardımıyla düzenlenir ve kan hastaya geri verilir.
Bakın burada e, diyalizin şemasını göstermiş, hemodiyaliz yöntemini. Şimdi kirli kan alınıyor arkadaşlar. Kirli kan pompadan geçiyor. Geçtikten sonra pıhtılaşmayı önleyici madde takviye ediliyor. Temiz diyaliz sıvısı arkadaşlar, kandan atıkları almış olan diyaliz sıvısı ayrılıyor. Daha sonra arkadaşlar kirli kan süzülüyor, temiz kan tekrardan geri veriliyor. Ozmoz ise suyun çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun ortama doğru geçişidir. Burada da bakın difüzyonda maddenin çoktan aza geçişidir. Ama ozmozda su çok olduğu yerden az olduğu yere geçer arkadaşlar. Ozmoz olayında yoğunluğu düşük ortamdan yüksek olan ortama doğru net su geçişini durdurmak için zara uygulanan su basıncına osmotik basınç diyoruz. Biz osmotik basıncına kısaca şunu diyoruz arkadaşlar, su alma isteği. Yani su al, bir yerde su alsa, su almak istiyorsa arkadaşlar ozmotik basınç diyoruz. Peki su almak istediğinde su çekim kuvveti oluşmaz mı arkadaşlar? Buna da emme kuvveti deriz. Mesela görselde Z kolunda sükrozun oluşturduğu arkadaşlar ozmotik basıncın etkisiyle emme sıfır oluncaya kadar su Y kolundan Z koluna su çeker. Şimdi sükroz büyük bir moleküldür arkadaşlar. Büyük bir molekül olduğu için bu zardan geçemez. Geçemediği için bakın sükroz Z kolunda daha yoğun. Daha yoğun olduğu için ne yapacaktır? Su almak isteyecektir. Su alma isteğini arkadaşlar burada oluşturduğu kuvvete biz ozmotik basınç diyoruz. Bakın diğer bir şemada su geçişi olmuştur arkadaşlar. Bu şekilde sükroz yoğunluğu fazla olduğu için geçişi olmadığından su geçişi olmuş. Y kolunda su azalmış. Z kolunda ise su miktarı artmıştır. Turgor basıncı ise arkadaşlar bu da hücre içindeki suyun hücre zarına yaptığı basınçtır arkadaşlar. Biz buna suyun yaptığı basıncı turgor basıncı diyoruz arkadaşlar. Bitki hücrelerinde bulunan duvar hücre zarının turgor basıncı ile parçalanmasını engeller. Hayvan hücreleri bu basınca dayanamaz ve parçalanabilir. Mesela hayvan hücresinde duvar olmadığı için arkadaşlar su alır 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 şişer sonra patlar. Hatta biz buna hemoliz diyoruz. Emme kuvveti arkadaşlar ozmotik basınç ile turgor basıncının farkına eşittir. Ozmotik basınç burada ne kadar çok artarsa, ozmotik basınç ne kadar artarsa turgor basıncı o kadar azalır. Emme kuvveti ile ozmotik basınç ise arkadaşlar doğru orantılıdır.
Hücreler yoğunluk bakımından üç çeşit çözelti ortamında bulunur. İzo demek arkadaşlar eş demek. Eşit ortam. Yani burada hücrenin yoğunluğu ise arkadaşlar çözeltinin yoğunluğu, çözeltinin yoğunluğu eşittir. Hipertonik ortamda ise arkadaşlar hiper yüksek demektir. Burada çözeltinin yoğunluğu arkadaşlar çözeltinin yoğunluğu hücrenin yoğunluğundan fazladır. Yoğunluğundan. Hipotonik ise arkadaşlar çözelt, düşük çözelti demektir. Yani çözeltinin ortamın yoğunluğu arkadaşlar hücrenin yoğunluğuna göre daha düşük bir ortamdır. Kısaca bu şekilde açıklayabiliriz arkadaşlar. Şimdi aktif taşımaya geçelim. Aktif taşıma küçük moleküllerin az yoğun olduğu ortamdan çok yoğun olduğu ortama geçişidir arkadaşlar. Ama nasıl? A T P harcanarak enzim ve taşıyıcı proteinler yardımıyla taşınmasına biz aktif taşıma diyoruz arkadaşlar. Yani taşıyıcı protein kullanacak arkadaşlar. Azdan çoka doğru bir geçiş olacak. Biz buna ne diyoruz? Aktif taşıma diyoruz. Peki büyük moleküllerin zardan geçişi nasıl? Bu da endositoz ve eksositoz diye ikiye ayrılıyordu arkadaşlar. Endositoz hücre içine alınan maddelerdi. Egzositoz ise hücre dışından, egzoz gazından aklınıza gelsin arkadaşlar. Dışarıya veriyor, dışarıya atıyor diye. Endositoz büyük moleküllerin hücre zarının içeriye doğru çökmesiyle oluşan cepler yardımıyla enerji harcanarak hücre içine alınmasına endositoz diyoruz. Bakteri, bitki ve mantar hücrelerinde duvar olduğu için endositoz engeller. Yani şunu bilin arkadaşlar, çeperli canlılarda endositoz olayı görünmez. Duvardan, çeperden dolayı. Burada taşıyıcı proteinler görev almaz. Cep yardımıyla enerji harcanarak bir koful endositoz cebi oluşturur arkadaşlar. Bu ceple maddeyi hücre içerisine alır. İkiye ayrılır, fagositoz ve pinositoz olmak üzere arkadaşlar. Fagositoz katı besinlerin, katı partiküllerin hücre içerisine alınmasıdır. Pinositoz ise arkadaşlar hücre zarındaki porlardan geçemeyecek kadar büyük moleküllü ve suda çözünebilen maddelerin alınmasıdır. Yani fagositoz katı maddelerin, pinositoz ise sıvı büyük moleküllerin hücre içine alınmasıdır. Egzositoz ise arkadaşlar Bu da hücre dışına e, atılmasıdır dedik arkadaşlar. Hücrede üretilen enzim, hormon, tükürük, süt gibi salgılar, atık maddeler egzositoz ile hücre dışına verilir arkadaşlar. Egzositozda koful zarı ve hücre zarı birleştiğinden e, hücre zarının yüzeyi büyür arkadaşlar. Ama endositozda ise hücre zarının yüzeyi küçülüyordu. Bunu da bilin. E, bakteriler ve arkeler zararlı organeller oluşturmadığı için endositoz ve egzositoz yapamaz. Mantar ve bitki hücreleri egzositoz yapabilir arkadaşlar. Örneğin sindirim enzimleri böcekçil bitkilerde ve ayrıştırıcı mantarlarda da bu yolla hücre dışına verebilir. Bakın burada da hücre bir, iki, üç sırasıyla hücre dışına atılmasının şekli gösterilmiştir arkadaşlar. Ee, bugünkü konumuz hücre zarında madde geçişleriydi. Konumuz burada bitti arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek